İYİ Parti Isparta Belediye Başkan Adayı Ahmet Tural ve parti yönetimi Gülbirlik Genel Müdürü Hasan Çelik'i ziyaret etti. Ziyarette gül ihracatı ve gülün tanıtımı noktasında mevcut belediye yönetiminin görevlerini yerine getirmediğini belirten Başkan Adayı Tural, "Gülümüz kaderine terk edilmiştir" dedi.
Türkiye'nin gül bahçesi, dünya gül yağı ihracatının %65'ini şehrimiz karşılıyor. Isparta ekonomimiz için bu kadar önem taşıyan ve marka değerimiz olan gülümüzü dünyaya tanıtmak ve gül turizminin ilimizin hak ettiği payı da daha da artırmak için elbette tabii ki belediye yönetiminde büyük görevler düşmektedir. Şehrimizin doğal güzellikleri, doğal nimetleri ne yazık ki kaderine terk edildiğini görüyoruz. Markalaşma adına yapılan çalışmalarda sorumluluğun sadece Gülbirlik veya sivil toplum örgütleri değil, her kesimin buna beraber olmak zorunda.
İYİ Parti Isparta Belediye Başkan Adayı Ahmet Tural, 2022 yılında yapılan Gül Festivali'nde sahneye çıkacak bazı sanatçıların konserlerinin çeşitli bahanelerle iptal edildiğini belirterek, mevcut belediye yönetiminin beceriksizliği sayesinde Isparta konser iptalleriyle Türkiye'nin gündemine oturmuştur. İyi belediyecilikle Isparta'nın adı bu tür rezilliklerle anılmayacaktır dedi.
Gülümüzün marka değerini artırmak için Gül Festivalimizi panayır havasında değil, çok geniş kapsamlı Gülbirlik, özel sektör ve tüm paydaşların katılacağı bir platformda alınacak kararlar sonrası şehrimizin tanıtımına gerçek manada hizmet eden festivaller düzenlenecektir. Festivallerde halkımızın görmek istediği sanatçılar ilimize davet edilecek. İyi belediyecilik döneminde saçma sapan bahanelerle konserler iptal edilmeyecektir. Biliyorsunuz bu dönemde bunları yaşadık. Türkiye'de konser iptali konusuyla da gündeme geldik ve rezil olduğumuzda buradan ifade etmek istiyorum. Tabii ki bu mevcut belediyenin beceriksizliğinden dolayı ilimizi ne yazık ki bu durumlara düşürdüler. Tabii bunları halkımız elbette unutmadı. Benim gül kokan şehrin gülüyle ön plana çıkmalı. İşte iyi belediyelik de bunun için var diyoruz.
Gül başta olmak üzere aromatik bitkilerin ihracatının artırılması noktasında Aromatik Bitkiler Analiz Laboratuvarı kuracaklarını belirten Başkan Adayı Tural, laboratuvarda aromatik bitkilerin Avrupa'da ve dünyada geçerli akreditasyona sahip olarak ihracatlarının yapılacağını açıkladı.
Halkımızın teveccühüyle belediye başkanlığına seçilmemiz takdirde başta gül ve lavanta olmak üzere ekonomik değer olan bitkilerin ihracatını kolaylaştıracak bir projeye imza atıyoruz. Bu projenin adı Aromatik Bitkiler Analiz Laboratuvarı. Yani bu konuda belediye olaraktan hazırlamış olduğumuz Aromatik Bitkiler Analiz Laboratuvarı, şehrimizin doğal güzellikleri, doğal nimetleri kendi kaderine bırakılmış markalaşma adına çalışma sadece ilgili sivil toplum kuruluşlarının çabalarıyla yapılmaktadır. Hayata geçirilecek aromatik bitkiler analiz laboratuvarı sayesinde gül ve lavanta ürünlerimizi Avrupa'da ve dünyada geçerli akreditasyona sahip analizler ile gerçekleştirecek daha iyi hale gelip ihracat hızlanacaktır diyoruz. Bunu biz belediye olaraktan eğer vatandaşlarımız bize teveccüh gösterir, bizi belediye başkanı seçilirse ilimizin değeri olan gülümüzü ve lavantamızda aromatik bitkiler analiz laboratuvarını kurmuş olacağız inşallah.
Ziyaretten duyduğu memnuniyetini dile getiren Gülbirlik Genel Müdürü Hasan Çelik, Başkan Adayı Tural'a başarılar diledi.
Çıkmış olduğunuz bu başkanlık yarışında size başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah yolunuzu açık etsin. Bu bir hizmet sektörü. Bunu gayet iyi biliyorsunuz. Yapılacak olan her türlü hizmet hiç kimsenin şahsıyla, kişiliğiyle ya da kurumuyla alakalı olmayıp tamamen halkımıza, buradaki Ispartalı vatandaşlarımıza ve yurttaşlarımıza olacak hizmettir. Hizmet biraz da gönül işi. Bunu siz bizden çok iyi biliyorsunuz. Allah gönlünüze göre versin diyorum. Başarılar diliyorum.